Koltukta oturmakla bu iş yürümüyor. Burada çok adam var, kıymetini bilmediniz. İnşallah iyi bir adam seçersiniz de bu deminki saydıklarım yerine oturur. Tabii bu yerlerin çalışması için en büyük görev belediyelere düşüyor. Belediyelerin acilen imarı olmayan yerleri imar alması gerekiyor. Çünkü hem iş sahası olur, hem yaylacılık düz içinde çok güzel gelişti, tuttu. Onun için imarsız yerlere inan ki ruhsat alınırken ya af bekleniyor ya bir torpil bekleniyor. Onun için bunların ortadan kalkması için başta Kurtbeyoğlu, Yukarı Ağacılar, Karkın, Alacalar, Söğütlügöl zaten bizden çıktı, inşallah orada girer. Buraların imar alınması lazım. İmar alınırken beraber tabii yüksek kat değil, en fazla en fazla düpleks veya tripleks şeklinde ruhsatlandırılması lazım. Onun için bu iki gencimize öbür harita mühendislerin açtığı yerlerin çalışması için hepsine Cenab-ı Allah yardımcıları olsun ama akıl mantığı da idareciler çok güzel kullansın. Koltukta oturmakla bu iş yürümüyor. Mutlaka bir şeyler yapılması lazım. Şu cadde, bu hastanenin ruhsatını biz verdik. Yeri uygun muydu? O zaman uygundu. O zaman uygundu. Çünkü mülk sahiplerinin yeriydi burası. Başka yere gittikleri zaman Allah var sıkıntı çekilecek. Ne oldu? Hastane kapandı. Kimsenin kılı kıpırdamıyor. Hastane var diye şu cadde pırır pırır olmuş. Eczacı arkadaşlar buraları doldurdu. Yüksek fiyatlarda kiraladı. Bu eczane, samimi olarak söyleyeyim, ehil bir yerde olsa, belediyede olsa derhal burayı istimlak etmesi lazım. Kaç lira? Ben o zaman yirmi beş bin lira bir pazarlık yapmıştık. Birileri alacaktı. Şimdi de olsa olsa kırk bin lira, elli bin lira olur. Kesinlikle ve kesinlikle buranın, buranın istimlak edilip bir an önce belediye hastanesi veya eczacıların birleşerek, doktorların birleşerek açılacağı bir yer olması lazım. Tabii bunun için öncü lazım. Girişimci lazım. Bu ilçeyi sevmek lazım. Bu ilçede bir emeği olması lazım. Bunlar apayrı bir duygu. Burada çok adam var, kıymetini bilmediniz. İnşallah iyi bir adam seçersiniz de bu deminki saydıklarım yerine oturur.